Evet arkadaşlar, şu anda yayınımız başlamıştır. Bakalım gözüküyor mu? Şimdi ilk önce bir sesleri kapatmak istiyorum. Gözüküyor mu? Çok fazla cızırtı var. Şimdi ilk önce bir sesleri kapatmak istiyorum. Önümde çok fazla bir cızırtı var arkadaşlar. Hey, he. Ee, ben bunu istemiyorum. Kaldır. Ben gürültü bastırmayı istiyorum. Bu olsun. Ee, arkadaşlar şu anda sesim iyi olması lazım. Hatta bir bakalım. Bu olsun. Ee, arkadaşlar şu anda sesim iyi olması lazım.
G B yanlış attım.
Hoş geldin, hoş geldin. G B kusura bakma yanlış attım. Ne yanlış attım? Herhalde iste, istemeden dislike attı arkadaş. Sıkıntı yok. Telefonumdan da girdim. Arkadaşlar lütfen yayını paylaşın. Ve yani zaten şu an bir kişi izliyor beni. Yok. Link attım yanlış. Okey okey. Sıkıntı yok. Ben ilk önce bir şeyi düzelteceğim arkadaşlar. D C sunucumuz değildi. Böyle miydi? Aynen. yirmi bir elli. Etiketimiz yirmi bir elli. Discord'umuz var arkadaşlar. Discord adresimize de katılmayı unutmayın. Rank e, yani altın iki gibi, altın iki, altın üç falan ya. Bu hesabın rankı düşük, bronz iki. Ama kasıyorum yani. Şu an bekleme süresi var rekabetçi. O yüzden şey yap-, yapamıyorum. Oynayayım ama olsun. İstersen beraber D C oynayabiliriz. Çünkü benim şeyim var. Banım var. Eğer banım olmasaydı direkt oynardım. Discord sunucumuza da gelebilirsiniz.
Hemen şuradan Discord sunucumuzdan. İyi kanka. Hayır, aldığım hesabım Gold iki değil. İyi oynuyorum ama işte yani bir sürü benim hesabım vardı, hepsi banlandı ya. İstemeden yani hile kullanmama rağmen P C banı yedim ben. Ama şu an P C banım kalktı. Çünkü üç ay bekledim ben. Ve üç ay sonra da kaldırıldı. İstersen gelip beraber oyn-, sen gel istersen oynayabiliriz. Şu anda sesim kısık. Yani benim mesela yani en yüksek Gold üçe kadar çıktım yani. Ama daha da çıkarım tabii ki banlanmasaydı. Bakalım şöyle bir pingimiz kaç olacak. Şöyle bir gezinelim. Güzel. F P S'imiz de iyi. Güzel. F P S'imiz falan hepsi yerinde. O son kablosunu bir atayım şunları. Yere demiş. Kanka yok, ben altıya giriyorum. Çok velet geliyor. Sabah akşam giriyorum. Tamam. Sıkıntı yok. Yani ben veletlik yapmıyorum. Troll yapmıyorum. Merak etme yani. Yani düzgünce oynuyorum oyunumu. Aynı büyükler nasıl oynuyorsa. Bir dakika. Burada açılmıyor. Bir dakika, pingim çıktı. Pingim iyisin. Heh. Şu anda gerçekten ayarlıyorum. Daha şu anda ilk defa, yani bugün ilk kilim. on iki mi? Benim on iki yaşım. on üç. Okey.
Bu arada senin rankın ne? Ya senin rankın ne? Herhalde gitmedi ses, geç geliyor. Ha. Olabilir olabilir. Ben zaten beni de bronz iki attı. Bilerek bronz iki attırdım çünkü e, düşük elolarla biraz oynamak istiyorum yani. Biraz adam daha iyi vurayım diye. <laughs> Eğlencesine yani. Bak arkadaşlar şöyle bir bug buldum bak. Bak görüyor musun? Bug'a bak bug'a. Ha, bir demir arkadaşım almış öyle. Bak oğlum bug'a baksana. Çok iyi değil mi? Bak.
Bana avcı derler.
Bir dakika pingim gitti. Hmm. Ya zaten ben almayacağım için hiç gerek yok. Zaten oyuna para yatıramıyorum. Ben yayını sonlandırıp tekrar açmam lazım. Onu söyleyeyim. Çünkü bu düşük gecikmede normal, eğer normal gecikme yaparsam bunu daha iyi olacak.